Cırtlak ses ya.
Caner al şu böceği şuradan.
Bir şey olmaz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Yeni Mavi ablası Gamze Erçel ile birlikte çok güzel tatil geçirdiler ve tatillerinden bugün dönmüş oldular. Sizler için Hande Erçel ve onun yeğeni Mavi ve yakınlarından Caner Yıldırım ve Gamze Erçel'den gelen esrarengiz görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Muhteşem paylaşımlarımız geliyor. Sizler için e, olağanüstü kareleri paylaşıyoruz. Ve mükemmel görüntüler yine herkes tarafından merakla izlenecek. Evet arkadaşlar, e, Hande Erçel'i görmüş oldunuz. Gelecek videomda da yine muhteşem görüntülerimiz yer alacak. Yine Hande Erçel'in tatil görüntüleri, keyifli anları, videolar ve fotoğraflar şeklinde sizler için takdim olunacak.